Değerli arkadaşlar, bugün sizlere doğada bulduğumuz şifalı bitkilerden birini daha tanıtacağız. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz Arap sümbülü olarak geçen ve bilimsel adı Muscari olan bir bitki. Evet arkadaşlar, süs bitkisi olarak kullanımı görüntüsü itibariyle yaygın ancak daha çok şifalı bir bitki olarak kullanılmaktadır. Arkadaşlar, Muscari yani Arap sümbülü halk arasında yine dağ sümbülü, misk sümbülü veya üzüm sümbülü olarak yaban sümbülü hatta şeklinde adlandırıldığı bilinmektedir. Yöreye göre değişmekle beraber. Bu toprak altında soğan oluşturuyor. Yani soğanlı bir bitki arkadaşlar. Süs bitkisi olarak saksılarımızda veya park bahçelerimizde yetiştirdiğimiz sümbülün ana gen kaynağı olarak da biliniyor. Doğada toplanan bu bitki arkadaşlar İtalya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesine ihraç edildiği biliniyor. Yani ihraç değeri olan ekonomik bir bitki. Doğada kendiliğinden yabani olarak yetişiyor. Bu işte bazı insanlar tarafından toplanarak bu şekilde pazarlaması yapılıyor. Yine ilkbahardan itibaren çiçek açmaya başlıyor. Mart ayının sonlarına doğru kırlarda özellikle arkadaşlar mavi renkli çiçekler açar. Çiçekler bir çiçek sapı etrafına tüp şeklinde dizilişle meydana gelmiştir ve bol miktarda bal özü barındırır. Bu nedenle arıcılık için de önemli bir bitki. Özellikle kırlarda, çayırlarda kendiliğinden yetiştiğinde önemli bir bal kaynağı bitkisi olarak da bilinmektedir. Şifalı bir bitki olduğunu söylemiştik. Kullanım alanı arkadaşlar bunun daha çok yağının elde edilmesiyle ilgilidir. Yağ nasıl elde edilir? Kısaca hemen ondan bahsedelim ve daha sonraki videolarımızda arkadaşlar uygulamalı olarak yağının elde edilişini sizlere göstereceğiz. Yağı arkadaşlar bir kavanoz içerisine doğadan toplanmış olan bu sümbüller konuyor ve üzerine zeytinyağı konarak yaklaşık bir ay gibi bir süre güneşte bekletiliyor. Bu süre zarfında yağ çıkıyor arkadaşlar zeytinyağıyla birlikte ve jel kıvamında mavi renkli bir yağ elde ediliyor arkadaşlar. Bu yağ daha çok arkadaşlar topuk çatlaklarına karşı çok etkili olduğu biliniyor ve kullanılıyor. Yine ciltte meydana gelen kırışıklıklar, ciltteki bazı lekelerin giderilmesinde kullanılan şifalı bir yağ olarak elde edilir ve kullanılır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere doğada bulunan Arap sümbülü, diğer bir adıyla dağ sümbülünü kısaca kullanımı ve şifalı etkisiyle birlikte tanıtmaya çalıştık.